Muz hemeklerinin arasında İngiltere kadar uzak yerlere gidebilir. Bu zehirli göçebe şehir hayatına uyum sağlayabildiğinden en çok insanlara zararlıdır. Ama bu yeteneğe sahip olan tek o değildir. Araknid familyasındaki kuzenlerinden biri gerçek bir şehir sakinidir.
Merhaba.
Bazen mahallelerimize de uğrar. Yolunun bizlerle kesişmesi olasıdır. Şehir ortamlarında varlığını başarıyla sürdürür. Ama ormanlarda çoğunlukla tek bir tanıdık şekilde ortaya çıkar. İnce, sinsi ve öldürücü. Onunla aynı bölgede yaşayan yerliler onu korkmalarına yetecek kadar tanır. Bekleme oyununu en uç noktaya kadar sürdürür. Sabrının karşılığını sonunda alacak. Avını yakalamak için eşsiz bir şekilde uzmanlaşmış. Pusuya düşürmeyi tercih eder. Beyninin dörtte birinden fazlası sadece bu duyuya adanmıştır.
Şey, şunu alsana.
Alayım. Ver.
Avını başından veya bir uzvundan yakalayıp geri çekiliyor. Nefes almak imkansız.
Şu camı aç ne olur. Boğulacağım.
Bu, mücadele etmesini ya da ısırarak karşılık vermesini engelliyor.
Çıkar beni şuradan. Cemil, Cemil bir şey yapma ne olur. Cemil ne olur. Aa! Cemil yapma. Cemil. Cemil.
Ölümcül kucaklama.
Allah aşkına bırak.
Zehir kaplı iğnesini kurbanına saplar ve içine bir doz felç edici nörotoksin akıtıyor. Zehrinin karmaşık ve güçlü bir formülü vardır. Toksik enzimler önce deri ve kas dokusunu tahrip eder. Beyin ve yaşamsal organlara ulaştıklarında düzensiz kalp atışı ve nefes darlığına neden olur. Serotonin, kas spazmları ve dayanılmaz bir acı verir.
Yılan korkunç büyüktü. Üstüme atladı. Resmen üstüme atladı.
Yemin ederim bu yaptıklarını ödeyeceksin. Ödeyeceksin. Ödeyeceksin.